Buyur abla, birini mi aradınız?
Mustafa'yı soracaktım.
Birkaç gündür uğramıyor.
Siz durun biraz.
Aynur olacak bu.
Sahiden güzel kızmış be.
Duyduklarım doğru mu Mustafa? Neden cevap vermiyorsun? Demek doğru. Kızın zenginliği sarhoş etti seni.
Rakı mı bu kız?
Hayır, elinin körü. Demek para için sattın kendini.
Ne satıyoruz ki? Domates mi? Dinle, mesele bildiğin gibi değil.
Hadi oradan! Erkek değil misiniz zaten? Hepinizin canı cehenneme. Ben senin için nelere katlanayım, sen kalk da zengin kızına köle ol.
Daha bir şey olduğu yok kız. İki gözüm önüme aksın ki bir bok yok.
Aksın da dilenirken eline para koyayım.
Günahımı alma kız.
Sus! Bu senin son görüşüm zaten. Bugün taşınıyoruz mahalleden.
Dünyalar kadar sevdiğim biricik kızımla, kendini onu mutlu etmeye adayan müstakbel damadımı nişanlamakla, yüksek huzurlarınızda saadet dolu bir yuvanın temelini atmış bulunuyorum.
Sevgilim, bizi bekliyorlar, sarıl bana.
Burada, herkesin önünde mi? Yapamam.
Ne yapamazsın?
Bir erkek bir kadına sarıldığında ne yaparsa. Ayıp. Böyle şeyler gizli olur.
Ne ayıbı Mustafa, dans edeceğiz biz. Bak, bekliyor herkes. Dansı bizim açmamız lazım.
Açamayız.
Neden?
Ben dans bilmem ki.
Hii, eyvah, rezil olduk herkese.
Ama ille de oynamak icap ediyorsa oynarız. Bana biraz erkekçe bir parça çalın. Çifte telli filan, tamam mı? Ben dansı açıyorum.
Bu gerizekalı bizi rezil edecek.
Sakin ol bey, bak herkes memnun.
Harikaydın Mustafa, harika!
Öyleyimdir.
Gel sevgilim, arkadaşlarım seni merak ediyorlar.
Neyi mi?
Aman Mustafa!
<laughs> Dur, ceketimi de merak edebilirler.
Böyle bir serseriyi damat diye alırsak bakalım başımıza daha neler gelecek.
Ama kızımızın mutluluğu! Bak uçuyor sevinçten! Tebrik ederim.
Beyefendi, kapıda iki sarhoş var. Damadınızın arkadaşlarıymış. Tipleri biraz şey de size sormadan almadım içeri.
Ben bakarım, bir dakika.
Kayınpeder geliyor.
Bizi içeri almamak ne demekmiş görürler şimdi.
Ne var, ne istiyorsunuz?
Biz Mustafa'nın arkadaşlarıyız.
En yakın arkadaşları, kardeşten ileri.
Mesut gününü kutlamaya geldik, bu haybeci bizi içeri almadı.
Biz de düğün sahibi sayılırız.
Mustafa'nın babalığı bizim de babamız sayılır.
Öpeyim bey babacığım.
Tamam, tamam, tamam. Burası size uygun bir yer değil. Alın şu parayı da kendinize göre bir yerde eğlenin.
Ayıp ettin. Dilenmeye gelmedik, sana baba dedik. Elini öpelim dedik. Biz uşak mıyız?
Ama kime anlatıyorsun? Surat mahkeme duvarı. Bu ne anlar insanlık?
Şimdi seni ayağımın altında ezerim serseri!
Dur yapma!
Bırak ulan geberteyim şu hıyarı!
Yapma Silo!
Bırak!
Bırakın beyefendi, uymayın.
Dur!
Bırak Murat!
Sakin ol!
Bırak be!
Gel şöyle be!
Bırak! Bırak diyorum!
Şöyle!
Kalk ulan ayı! Kalk ulan ayı! Beğendin mi şimdi? Zengin karının yapacağı buydu işte. Aklımız sıra çeşme sandık.
Ben paradan falan vazgeçtim. Şimdi Mustafa'nın yüzünü görebilirsen gör artık.
Benim bildiğim Mustafa öyle karı falan takmaz. Göreceksin, iki güne kalmaz köfteci dükkanı mangırıyla düşer buraya.
Saat 8.30 oldu, bizim serseri damat hala ortalarda yok.
Ben şimdi çağırırım babişkocuğum.
Günaydın kızım.
Günaydın anneciğim. Mustafa'yı kahvaltıya çağıracağım da.
Uyuyor, kaç defa seslendim uyanmadı.
Ben uyandırırım müsaadenizle. Mustafa, uyan sevgilim.
Köfte piyaz, bir de ayran. Piyaz yumurtalı olacak.
Hadi sevgilim uyan.
Müşteriler çok memnun, öpüyorlar beni.
Hadi Mustafa, hadi.
O ne? Dükkan müşteri doluydu, tam uyandıracak saati buldun.
Öp beni Mustafa, öp!
Dur kız! Burası bekar yatağı, elimden bir kaza çıkabilir. Dur! Sen git, ben geliyorum. Allah Allah, Allah!
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
Ha, burası Dingo'nun ahırı çünkü. Bundan sonra saat 9'da işbaşı, ona göre.
Babişko! Reçel mi istersin, bal mı Mustafa?
İkisine de bayılırım.
Güzel. Çalışmayı sevmiyorsun ama boğazını çok seviyorsun bakıyorum.
Ne demişler? Yemek bulursan ye, dayak bulursan başkası yesin. <laughs>
Aslında ne dayak düşkünüsün sen ya.
Aşk olsun baba, aşk olsun yani!
Ama kızım burası beylik ahırı değil ki.
Burası ağırsa benim burada ne işim var? Ben gidiyorum. Siz burada oturun.
Mustafa? Kızdın Mustafa, haklısın ama babamın huyu böyle biliyorsun. Beni öpmeden mi gidiyorsun? Güle güle Mustafa'm.
Gene ne bekliyorsun?
Kızmayacaksın ama.
Peki söyle.
Apartmanda bütün çocuklarım var. Bana da mavi bir bisiklet alsan.
Olur, alırım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol!
Mustafa! Biraz gel oğlum. Bıktım artık el kapısında çalışmaktan. Oğlum koskoca Zülfikar Bey'e damat olacak da, ben inşaatlarda sürüneceğim. Biraz da kendimizin patronu olalım. Hülya'ya açsan da babasına söylese, kayınpeder biraz sermaye verse, şöyle küçük bir bakkal dükkanı açsak, ha? Ne dersin?
Ben de şimdiye kadar söyleyemedim. Romatizmadan ellerimin halini biliyorsun. Bir bulaşık makinesi alsan da sayende rahat etsem.
Abi, benim de nikahında giyeceğim elbisenin çantasıyla ayakkabısını hala almadın.
Önümüzdeki kış bana manto almaya söz vermiştin. Sakın bisikletimi almayı unutma abi.
Hepsi bu kadarcık mı? Ben de önemli bir şey isteyeceksiniz sanmıştım.
Bitmedi mi hala? Ne beceriksiz herifsin! 3000 liralık bir adam tutsam senden 1000 kat iyi çalışır be! Hadi bakalım, saat 6 oldu. Hülya bekler. Doğru eve! Bana bak! Sokaklarda sürtmek yok. Biraz sonra ben de geliyorum.
Hep yek.
Ulan amma şansın var be!
İki, daha iki. Bugün Marsilya'ya vali oldun. Aa bak bak, Mustafa'nın Aynur değil mi bu?
Aynur abla! <laughs> Merhaba. Beni tanımadın mı? Mustafa'nın en yakın arkadaşı Sülo'yum ben.
Sen de Murat'sın değil mi?
Evet.
Bir çay içmez miydin bizimle Aynur abla?
Mustafa'dan konuşurduk.
Onu nişan gecesinden sonra bir daha görmediniz demek.
3 ay oldu. Bunca zamandır ne yapar ne eder bilmiyoruz.
Peki neden aramadınız?
Nasıl arardık abla? Çalıştığı yere gitsek gene kovulacağız.
Ama hak ettik bunu. Aklımız sıra Mustafa zengin bir yere kapılanırsa biz de yolumuzu buluruz dedik.
Yoksa Mustafa'ya kalsa o çirkin karıya tav olur muydu? Sana öylesine vurgundu ki Aynur abla.
Ben de bir türlü unutamıyorum onu. Yaşamamın anlamı kalmadı artık. İş işle, çarşıya götür, eve dön. Üstüne üstlük anamın çenesi.
Aslında biz harcadık seni abla.
Seni tanımıyorduk ki.
Ne bilirdik böyle candan bir insan olduğunu. Bir köfteci dükkanı uğruna ikinizi de yaktık.
Sonunda ne geçti elimize? Hiç.
Eskiden hiç değilse canciğer bir Mustafa'mız, nereden olursa yarattığımız bir şişe rakımız, neşemiz vardı. Yaşıyorduk anlayacağın abla.
Hep yaşıyorduk.
Nerede bu herif?
Tuvalete gitti efendim.
Mustafa! Mustafa! Neredeydin şimdiye kadar?
Şeydeydim, helada.
Bu akşam nikahın kıyılacak.
Aa, sahi, ben unuttum. Bir de o iş var.
Şimdi terziden smokinini alıp doğru eve. Davetliler erken gelecek.
Aa, Aynur! Şoför efendi dur! Dur, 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 dur!
Aynur! Aynur! Aynur kız!
Ben seni tanımıyorum, git yanımdan.
Özledim kız, biraz oturup konuşsak.
Senle lafım yok, bitti her şey.
Sana ya mı kız bu bitsin, aşk bu!
Aşkı bassın.
Ayıp! Eski dost düşman olmaz, beni seven pişman olmaz. <laughs> Hadi, gözümde tutuyorsun, hadi kız, hadi! <laughs> Ben seni seviyorum hala.
Ama başkalarıyla nişanlanıyorsun. Mutlusun değil mi?
Çok, belli değil mi yüzümden?
Seninkileri gördüm dün, siloları.
Gözümde tütüyor inekler.
Onun için de bir kerecik aramamışsın.
Helaya bile dakikayla yolluyorlar ya.
Oh olsun, müstahaktır senin gibi kendini para için satana.
Damarıma basma kız. Ana baba, kardeş arkadaş dalgasına yandım ben. Bazen kafam atıyor, ulan parasına da, kızına da, sülalesine de bir tekme diyor şeytan.
Ama kayınbabanın zenginliği bağlıyor ayağını.
Bizimkilerin hatırına susuyorum. Keyifleri yerinde. Basıp tekmeyi savursam, hepsini sokağa dökecek herif.
Sana acıyorum Mustafa, zavallısın. Nikahın var, gecikme.
Dur kız. Başlarım şimdi nikahın içine. Yürü gidiyoruz. Şerefe kız hadi.
Nikahının şerefine.
Su koyverme kız.
Biraz da benim bardağıma vodka koysana. Biraz daha.
Şişede durduğu gibi durmaz ona göre ha.
Aa, karışma sen. Şerefe.
Aşk olsun baba, hiç bu kadar gecikir mi insan? Mustafa nerede?
Mustafa mı?
Hı?
Gelmedi mi?
Yo.
Allah Allah, nasıl olur? Ben onu 3 saat önce yolladım.
Simokini almaya gelmediler. Usta benle gönderdi.
Yeter kız. Terkoz değil bu, vodkalı bira.
Niçin yetermiş, sarhoş mu olurum?
Ne kadar çok gürültü yapıyorlar değil mi?
Aa, şu karının şirretliğine bak!
Allah Allah.
Rezalet!
Sarhoş oldu galiba.
Yavaş kız. Reklam oluyoruz, bakıyorlar.
Göze gümrük mü var, baksınlar! Ne olacak, sarhoşum işte!
Heh, tamam. Bir naran eksik.
Onu da atarız, ne olur yani! Sen nasıl bağırıyorsun, ey!
İyice sapıttı bu ya. Kıza bakın, keçilere kaçırdı ya.
Sus kız, ben erkeğim.
Ben de kızım. İçer içer batakhanelere mi düşerim, sen düşür beni. Senin olmak, senin için, senin yolunda batakhanelere düşmek istiyorum.
Ah, annem bir duysa bu dediklerini!
Boş ver, yüzünü bile görmek istemiyorum. Ona ne benden? Ben seni seviyorum Mustafa. Ya sen ya da hiç kimse.
Oo! Bak, el aleme tiyatro oldu. Hadi kalkalım.
Korkak! Korkak ne olacak? Geç kaldın, kayınbabamdan azar işiteceksin değil mi? Puh sana!
Ya Rabbi şükür!
Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum!
Hadi yürü yürü!
Bırak beni be!
Kız rezil olduk, hadi!
Nefret ediyorum işte!
Bence damat gelmeyecek.
Caymıştır şekerim. Gelinin güzelliği kimi olsa kaçırır.
Baba parasıyla koca bulursan böyle olur.
<laughs> Doğru.
Nerede kaldı bu? Nikah vaktini 2 saat geçti.
Rezil olduk cümle aleme.
Başına mutlaka bir şey geldi baba. Ne olur bir şeyler yapın baba!
Polise telefon etsek?
Korkuyorum. Mustafa'ya bir şey olursa ölürüm anneciğim, ölürüm! Mustafa'sız yaşayamam!
Yavrum!
Ne bu halin Aynur, gece yarıları utanmıyor musun?
Kapa çeneni! Vallahi giderim onunla ha!
Bakma teyze sen ona, güneş çarptı. Ay da çarpmış olabilir.
Gel kızım.
Gene buluşalım Mustafa. Güle güle. Nikah memuruna selam söyle.
Olur söylerim. <laughs> Eyvallah.
Mustafa! Güle güle!
Eyvallah.
Güle güle! Güle güle!
Gir diyorum sana, içeri gir! Ayıp ayıp! İnsanda utanma olur biraz. Adam bu akşam evleniyor.
Ne?
Başımıza taş yağmazsa iyidir.
Nankör! Ciğeri beş para etmez bir serseri olduğu halde kızımı verdim. Şunlara bakın hele! Daha dün açlıktan nefesleri kokuyordu. Sayemde karınları doydu. Gözünüze dizinize dursun! Bunu mu yapacaktı bize? Puh!
Boşuna konuşuyorsunuz Zülfikar Bey. Bunlarda laf anlayacak surat var mı? Çöplükten aldınız, çöplüğe atın hepsini.
Ha, şimdi yaktım seni Sülo, şimdi yaktım bak ha!
Hadi oyna oyna.
<laughs> Hoppa! Kim ulan o? Ha?
Vay Mustafa!
Neredesin be Mustafa? Çok özledik seni be!
Ne haber lan?
<laughs> İyi.
<laughs> Bizi unuttun zannettik. Neredeydin onca zaman?
Papucumun içinde. <laughs>
<laughs> Bugün nikahım var diye duyduk.
Sahi var. Nikahım vardı değil mi?
Boş verin nikahı falan. Hadi gidip kafaları çekelim.
Bana bak, gene emanet kalmayalım ha!
Mangırın var mı?
Oo, bok gibi mangır var.
Dur bakayım. Oho!
Oo! Of be!
Mangır gani! Allah be! <laughs>
Esmerim biçim biçim,
Ölürüm esmer için, alem bana düşmandır esmer sevdiğim için. Ay ay, hele loy loy loy, kibar yarim esmerim.
Gece yarısı oldu. Bundan sonra gelmez artık.
Kızım akşamdan beri yedin bitirdin kendini, yeter!
Hey Allah be! Hey Allah be!
Aman yavrum, aman Mustafa'm, ne olur sus!
Bizi el aleme rezil etme oğlum.
Apartmandan kovarlar hepimizi!
Hiç değilse bizi düşün abi.
Yeter be! Hey! Beni esir yerine koyanın!
Mustafa!
Dur Hülya! Demek sendin.
Bendim ya, ne olacak?
Aman oğlum, sus evladım!
Siz onun kusuruna bakmayın beyefendi, biraz fazla kaçırmış da.
Siz büyüğüsünüz, elinizi öpsün de affedin.
Çekilin be! Serseri ruhlu herif! Bitin kanlanınca kendini bir şey mi sandın? Daha dün kıçı yamalı pantolonla sürtüyordun sokaklarda! Sayemde sırtın elbise, cebin para gördü! Boynuna kravat taktım! Adam ettim seni, adam!
Kes artık gebeş! Ne bu be? Esir mi düştük elinize? Sen değil, senin feriştahın beni adam edemez. Benim adamlığım bana yeter, tamam mı? Al adamlığını. Elbiselerini de al.
Küstah!
Gömleğini de. Elbiseyle kravattan adamlık ancak sizinkiler kadar olur. Adamlık insanın yüreğindedir.
Mustafa! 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 Ne olur bırakma beni, sensiz ölürüm Mustafa!
Babanda bok gibi para var, sana yeni Belmondo bulur.
Bırakma beni! Bırakma Mustafa, gitme Mustafa!
Benden önce geçen oldu mu?
Kimse geçmedi.
İyi, koşuyu kazandım demektir. Altın madalya benim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu? Dükkan sahibiyle konuştunuz mu?
Namussuz ağız değiştirdi.
20.000 lira hava parası istiyordu ya.
Çalışıp taksitle ödeyecektik, şimdi hepsini peşin istiyor.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldin Aynur abla.
Merhabalar, buyur.
Hayrola kız?
Çocuklar, sizin dükkan için sermaye getirdim.
Seni gören de Vehbi Koç'un kızı sanır. <laughs>
Kapalı çarşıya işlediğim nakışların parası. 3000 lira.
Sen koy bunları bakayım çantana.
Aa, tenezzül mü etmiyorsunuz yani? Çorbada tuzum olsun istedim.
Dükkanı tutamadık, hava parası yüzünden.
Ne olacak şimdi?
Çalışacağız. Çalışan demir, tencere dibin kara. <laughs> Uymadı ya.
Mustafa, Mustafa, ne olur gitme, yaşayamam sensiz.
Sabaha kadar hep Mustafa diye sayıkladı.
Reçeteyi yaptırın. Mustafa kimse onu da bulup getirin. Böyle durumlarda hastanın moralinin düzelmesi bütün ilaçlardan daha tesirlidir.
Kızım yaşayacak mı?
Morali düzelirse.
Ne olursun bey!
Çıldırdın mı Ferhunde? Yüzünü görmek istemiyorum o serserinin.
Doktoru duydun, kızımızın yaşaması Mustafa'nın gelmesine bağlı. Sen gitmiyorsan ben gidip bulur gelirim.
Ferhunde!
Şuraya bak, senin gebeş geliyor.
Biliyorum. Hepinize karşı suçluyum. Ama ayağınıza kadar geldim. Kızım ölüyor. Ne olursun Mustafa, yalvarırım. Gel bir defa gör Hülya'yı. Korkma. Ona koca olmanı istemiyorum senden. Seni görüp kuvvet kazanması yeter. Al sana 100.000 lira. Onu bir kerecik görmene karşılık.
50.000 lira daha. İstersen daha da veririm.
Al paralarını şeyine cebine sok. Al al. Milyon versen değişmez. Bakma, yüreğimiz cebimiz gibi delik değil. Biz insanlığımızı parayla satmayız. Değil mi kız?
Git Mustafa.
Gidiyorum ama geleceğim. Aferin.
Göndermeyecektin abla.
O gebeş geri yollar mı onu?
Mustafa'ya güvendim de.
Bu saatten sonra artık gelmez. Seni götürelim mi Aynur abla?
Zahmet etmeyin. Ben kendim giderim. Hoşça kalın.
Hı hı.
Mustafa! Gelmeyeceksin sandım Mustafa.
Gelmeyebilirdi. Dün dündür, bugün bugündür. Gelmişsem gelmişimdir, gelmemişsem gelmemişimdir. Ben geldim mi? Gelmişim, çok fena.
Hey Allah be gelmiş!
Var mı bizim gibi arkadaş be?
Kardeşten ileriyiz namussuzum be!
Ama bundan sonra haybeciliğe paydos. Sırt sırta verip çalışacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam!
Esmerim biçim biçim,
Biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır esmer sevdiğim için. Ay ay, hele loy loy loy, kibar yarim esmerim.